Yaklaşık 4 saattir araç bakımlarını yapıyorum. Bugün akü değişti. Bakın, şu anda şu köşeye kadar geldik. Bütün alanlar tertemiz oldu. Buradan devam edeyim. Hala bitmedi. Bakın. Pırıl pırıl oldu ama işte ışıktan dolayı ve ama her yer söküldü tek tek. Banyoyu da şimdilik bu hale getirebildik. Pas olmuş. Yine de bazı kimyasal ve ilaçlar kullanarak parlatmaya çalışacağız yani. Evet. Pislikler de böyle. Şu an çalışmaları, temizliği yaptık. Sökümden sonra devam edeceğiz.